Tek kullanımlık plastik bardaklar, tabaklar, pet şişeler, hatta izmaritler. Yazın gelmesiyle sahiller tatilcilerle birlikte bu atıklarla da dolmaya başladı. Yapılan araştırmaya göre atınca kurtulduğumuzu sandığımız o çöpler sadece attığımız yerde değil, vücudumuzda da birikiyor. İzleyelim.
Az önce gelirken arkadaşıma sigara izmaritlerini gösterdim.
Denizdeki değil mi?
Hem denizde hem karada, şurada baksanıza.
Soda şişeleri çok fazla var maalesef.
E bu poşeti ben kaldır atarsam ne olur?
Yaz geldi. Bir taraftan da insanların tabii su tüketimi, içecek kullanımı falan da çok arttı. Bir taraftan da bunların bulunduğu ambalaj atıkları da ciddi miktarda artmış durumda.
Tek kullanımlık yemek kapları, sigara izmaritleri ve poşetler. Yazın gelmesiyle birlikte haliyle sahillerde de kalabalıklar arttı. Ancak maalesef artan sadece insan kalabalığı değildi.
Bir şeyler alıyor, kullanıyor, atıyor denize veya yere atıyor.
Eline geleni yere atmak cinayet.
Doğaya attığımız atıklar bir şekilde yağmur sularıyla, yağmur yağdığı zaman en yakın dereye gidiyor. Derelerden de tekrar bizim denizlerimize gidiyor.
Evet, maalesef öyle. Bunun önüne geçmek de mümkün değil.
Esasında denize akıyorlar ve en sonunda denizlerle biz tekrar attığımız atıkla beraber buluşuyoruz ve beraber yüzüyoruz esasında.
Araştırmalara göre kişi başına düşen plastik tüketimi günde ortalama iki yüz gram. Kansere yol açan bu atıklar her yıl milyarlarca kuş ve canlının da ölümüne neden oluyor.
Denizlere, parklara ve çevreye attığımız plastik atıklar kaybolup gider sanıyoruz. Ancak o kadar kolay değil. Yapılan araştırmalara göre insan vücudunda bir haftada en az bir kredi kartı büyüklüğünde plastik atık birikiyor.
Ne kadar korkunç bir sonuç değil mi bu?
Birikir. Bak gökyüzüne kadar temizse o da temiz olması gerekiyor.
Plastik atıkların doğadan kaybolması asırlar sürüyor. Çevre katliamının önüne geçmekse birkaç basit adımdan geçiyor.
Mesela şimdi o suyu içeceksiniz. Şişesi ne olacak?
Şişesi ne olacak? Ee, arkamızda gördüğümüz atık kutusuna atacağım.
Bir tane şu e, su şişesi şu plastik plastiğin yaklaşık üç yüz altmış beş tane yılda azaltılmasını sağlayabiliyor.
Biriktirip evde biriktirip götürüyoruz.
Geri dönüşüm kutularına.
Evet, atıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.